Arkadaşlar herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Dünyanın neresinden beni izliyorsanız izleyin. Benim sizlere ihtiyacım var. Dünyanın sizlere ihtiyacı var. Sokakta kalan kardeşlerimizin sizlere ihtiyacı var. Sokak hayvanlarının sizlere ihtiyacı var. Tabiatın sizlere ihtiyacı var. Kısaca dünyanın size ihtiyacı var. Gökyüzünden kanatlı bir meleğin gelmesini beklemek şu anki zaman diliminde arkadaşlar yanılgıdır. Gökyüzünden kanatlı bir melek gelip sizleri kurtarmayacak. Ya da buradaki sokakta kalanları, tabiatı ya da hayvanları kurtarmayacak. Kurtarıcı olacaksınız. Biraz böyle o kahramanlık içgüdülerinizle hareket edin. Atalarınızın geçmişine bakın. Tarihe altın harflerle ismini yazdırmış olan atalarınız var. Hangi ülkede yaşadığınızın bir önemi yok. Hangi ülkenin sınırları içerisindeyseniz bulunmuş olduğunuz ülkenin sınırları içerisinde devrim yapabilecek niteliğe sahipsiniz. Evet, bu videoyu izleyen sevgili kardeşlerim, abilerim, ablalarım, artık neyi bekliyorsunuz? Yani niçin bu kadar böyle boş verilmişlik var? Zaten sistemin insanları böyle sürekli aktif bir şekilde suça etmiş olduğu bir döngünün içerisindeyiz ve tamamen kısır bir döngü haline gelmiş bu sistem. Herkes kendi yaşam felsefesine bakıyor, herkes kendisini düşünüyor. Ama öyle olmaz. İçinizden birileri çıkıp bu düzenin artık bu yanlışlarına dur demesi lazım. Farkındalık oluşturması lazım. Artık hayatın temel yaşam felsefesine saygı duymak gerekiyor ve bu yaşamın gerekliliğini, hayatın anlamını aramanız gerekiyor. Hayatınızı artık anlamlaştırın. Artık bu insanların sesi olun. Onları kurtarın. Evet, birleşin, birlik oluşturun, farkındalık oluşturun, videolar çekin, hayat kurtarın. Onlara yeniliklerle birlikte gidin. Yani tamamen bu insanların ve bu tabiatın, bu hayvanların, bu varlıkların, bu yaratılışın sana ihtiyacı var. Neyi bekliyorsun? Daha neyi bekliyor olabilirsin ki? Yani gökyüzünden kanatlı bir melek gelecek. Hadi gelecek. Bekle. Kaç bin yıl geçecek? Bu binlerce yıl içerisinde kaç tane insan ölecek? Kaç tane hayvan telef olacak? Kaç tane doğa yok olacak? Ne bekliyorsun yani? Niçin kurtarıcı olmayı seçmiyorsunuz arkadaşlar? İlla birilerinin gelip sizi kurtarması mı gerekiyor? İlla birilerinin çıkıp size önder mi olması gerekiyor? İlla birilerinin çıkıp size lider mi olması gerekiyor? <clears throat> Neyi bekliyorsunuz? Neden önder olmuyorsunuz? Niye lider olmuyorsunuz? Neden yürümüyorsunuz? Niye millet yürümesin arkanızdan? Yüz binlerce insanın aynı secdeye baş koyduğu İstanbul topraklarında bin dört yüz elli üçte bir fetih gerçekleşti. Atam Fatih Sultan Mehmet'in fethetmiş olduğu topraklarda şu an bu yayını yapıyorum.
Ama sizden sonraki nesiller de sizi ata olarak belirleyebilir. Tarihi sizler şekillendirebilirsiniz. Tarihi artık sizler tamamen yönlendirebilirsiniz. Kaderin yazdığını reddet. Kaderini kendin yaz dostum. Hayat geç kalanları affetmez. Efsane ol biraz ya. Öldükten sonra seni bu dünyada hatırlayan en son insan öldüğü zaman teknik olarak sen bu dünyada hiç yaşamamış gibi olacaksın. Neyin hesabını yapıyorsun? Artık kendine gel. Artık şu insanların sesi ol ya. Sokakta kalan hayvanların sesi ol, insanların sesi ol, tabiatın sesi ol. Haksızlığa karşı diren, öncü ol, lider ol. O zaman kazanırsın. Hayatın temel felsefesi de bu işte. Biraz farklı yaşa. Yani biraz alışılagelmiş bu yaşamı reddet. Artık insanlar seni örnek alsın. Benim sizlere ihtiyacım var. Dünyanın size ihtiyacı var. Nereden beni izliyorsanız hepinize sesleniyorum. Artık bu düzensizlikte kahraman olmayı seçin. Kurtarıcı olun. Çünkü gökyüzünden kanatlı bir melek gelmeyecek. Hepinizi buradan saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.